Merhaba, Ortho Expert ailesinden Doçent Doktor Haluk Çabuk. Bugün size kalça kırıklarıyla ilgili konuşacağım. Maalesef kalça kırığı insidansı gün geçtikçe artmakta. Özellikle popülasyonun yaşı arttıkça, yani hastalarımızın yaşama süresi arttıkça kalça kırığına maruz kalma şansları da artıyor. Özellikle 70-75 yaşının üzerinde basit ev içi düşmeye bağlı kalça kırıkları birçok hasta için istemesek de ölümcül bir hale kadar gelebiliyor. Burada yapılması gereken hastanın bir an önce ayağa kaldırılmasıdır. Bir kalça kırığını müdahale ederken hastanın diğer risk faktörleri göz önüne alınarak mümkün olan en kısa zaman içerisinde hastayı ameliyat etmek gerekir. Basit birkaç yöntemimiz vardır. Aslında bir kalça kırığını tamir etmek için, yani hastayı ayağa kaldırabilmek için 3 temel yöntem kullanırız. Bunların başlıca olanı biraz daha alt bölge kırıklarını içeren kırıklarda kalça çivisi dediğimiz bir çivi kullanırız. Bu çiviyi kanalın içerisinde çaktıktan sonra kırık kısmına da öbür parçasını kullanarak içeriye yerleştiriyoruz. Bu sayede hastanın yükü aslında çivinin üzerinden geçtiği için hasta kalçanın kırık kısmı kaynayıncaya kadar çivinin üzerine basmış oluyor ve hasta bir an önce mobilize oluyor. Bazen bunun yeterli olmadığı veya bunun tutmayacağı kırıklarda, daha yukarı femur boynuna doğru çıkan kırıklarda protez şanslarımız oluyor. Buradaki protezlerde hastanın yaşına göre bu protez değişebiliyor ama genel olarak yaşlı hastalarda hastanın daha çabuk ayağa kalkmasını sağlayan tek parça, sadece başı oynayan monopolar, bipolar protez dediğimiz ve bir çimentoyla, bir çeşit çimentoyla kemiğin içine yerleştirdiğimiz bir protezimiz var. Bu çok sağlam bir protezdir. Üzerine yük verdikçe vermekte herhangi bir sıkıntı yaşamadığımız bir protezdir ve bu hastanın bütün yükünü taşıyabilir. Aynı şekilde biraz daha genç hastalarda, yani böyle 60-70 arası kemik stoğu iyi olan hastalarda bunlarla karşılaşabiliyoruz. Gene böyle üst bölge kırıklarında o zaman normal nasıl kireçlenmeli bir kalçaya total kalça protezi koyuyorsak gene total kalça protezi, yani hem üstünü hem altını değiştireceğimiz bir protez uygulanabilir. Burada önemli olan şey hastayı bir an önce ayağa kaldırabilmektir. Çünkü hastalar yattıkça yatmaya bağlı yatak yaraları, bağırsak problemleri, kan pıhtılaşmaları ve bu pıhtılaşmaya bağlı akciğerine, kalbine, beynine pıhtı atmalarına maruz kalabilir. Bu hastaları bir an önce ayağa kaldırmazsak demansı giymektedirler ve yaklaşık 48 saat içerisinde neredeyse ayaktaki kas kütlesinin yarısına yakınını kaybedebilmektedirler. O yüzden bu hastaları ne kadar erken ameliyat ederiz o kadar hızlı rehabilite olurlar ve o kadar hızlı normal hayatına dönerler. Ortalama bir kalça kırığı ameliyatından sonra yaklaşık 1-1,5 saat süren bir işlemdir. Hastanın eşlik eden faktörlerine göre hasta bir geceye kadar yoğun bakımda tutulur. Bir gece veya iki gece yoğun bakımda tutulur. Ondan sonra servise alınıp fizyoterapi programı başlanır. Bu fizyoterapi programında hemen ayağa kaldırmak dediğim gibi en önemli işlemdir. Protez ameliyatlarından sonra hemen bastırılabilir. Çivi ameliyatlarından sonra bazen hemen, bazen hastanın tolere edebildiği kadar yüklenerek bastırılır ve hastanın yürümesi sağlanır. Hasta yürüdükçe kas kitlesi tekrar kazanacağı için ve yatak yaralarına maruz kalması azalacağı için recovery süremiz, yani hastanın geri normal Hayata dönüş süresi kısalır. Burada kalça protezleriyle ilgili bir sıkıntı, bazı hareketlerimizi kısıtlamamız gerekiyor. Özellikle işte engin yere oturmak, bacak bacak üzerine atmak gibi hareketleri kısıtlıyoruz. Ama kalça çivisiyle yapılan ameliyatlarda hasta kendi kalçasını kullandığı için kaynama tamamlandıktan sonra herhangi bir kısıtlama yaşamayız. Bir an önce böyle vakalarda hastayı bir an önce optimal koşullarda ameliyatı aldıktan sonra gerekli fizik tedavi programı ekibimizce sağlanmaktadır. Ortho Expert ailesi olarak bu konularda her konuda size yardımcı olabiliriz. Teşekkür ederim.